Şöyle çırpma kabımın içerisine bir su bardağı reçelimi koyuyorum. Ben kayısı reçeli kullandım. Siz istediğiniz herhangi bir reçeli kullanabilirsiniz. Şöyle dibinde kalanları da almak istiyorum spatulam ile. Şöyle reçelimizi koyduk. Şöyle bir tatlı kaşığı kabartma tozumu koyuyorum. Ve bir çırpıcım ile iyice çırpıyorum. Dilediğiniz her reçelle yapabilirsiniz bu tarifi. Kabartma tozumun iyice içerisinde erimesini istiyorum. İyice kabarmaya başladı. Birazcık daha kabarsın istiyorum. Çok nefis bir lezzet çıkacak ortaya. Karıştırdıkça gördüğünüz üzere kabartma tozumuzla reçelimiz tepkimeye giriyor ve kabarıyor. Şimdi içerisine artık bu çırpıcımla çırpmayı bırakıyorum ve 3 adet yumurtamı ekliyorum. Şöyle 1, 2 ve 3. Şimdi artık mikserim ile çırpacağım. Mikserimizi her zaman kabımızın içerisinde çalıştırıyoruz. Şöyle mikserimle çırpıyorum harcımı. Şimdi içerisine 50 mililitre sıvı yağ ilave ediyorum. Ve çırpma işlemine devam ediyorum. Artık iyice tarifim köpük köpük oldu.
Şimdi 200 gram unum var. Unumu ilave ediyorum. Şimdi 200 gram unum var. Şöyle unumu ilave ediyorum. Ve tekrar çırpma işlemine geçiyorum. Tarifimiz artık kıvamını aldı. Mikserimizi kapatıyoruz. Karışımımızın içerisine herhangi bir kuru yemiş ilave ediyoruz. Ceviz olabilir, kuru üzüm olur. Aklınıza gelen her türlü kuru yemişi ilave edebilirsiniz. Ve artık şöyle bir spatulum ile karıştırıyorum karışımımı. Şu şekilde. Şöyle kenarda kalan unları da alalım. Artık karışımımız şöyle gördüğünüz üzere hazır. Bir kek kalıbımı alıyorum ve sıvı yağ ile yağlıyorum. Şu şekilde her yerine gelecek şekilde tereyağı, margarin ve unla da yağlayabilirsiniz. Benim bu kalıbım zaten çok yapışmaz bir kalıp olduğu için sıvı yağ yeterli oluyor. İsterseniz böyle ortası delik bir kalıbınız yoksa şöyle kalıbınızın ortasına bir cam bardak koyarak da onu delikli bir kalıp haline getirebilirsiniz. Şimdi kalıbımı iyice yağladım. İçerisine kek karışımımızı döküyoruz. Kalıbımıza karışımımızı döktük. Şöyle bir iki kez tezgahımıza vurarak hava kabarcıklarını çıkartıyoruz ve biz 180 derece fırında pişmeye gidiyoruz. Şöyle reçelli pastamız fırında pişti. Şimdi oda sıcaklığında soğuması için pastamızı bekletiyoruz. Şöyle bir bıçak ile kenarlarından ayırıyorum.
Ve şuradan şöyle kek kalıbımın kelepçesini açarak şöyle pastamızı çıkartıyorum. Şu şekilde kekimi servis tabağıma aldım. Pastamı. Üzerine şöyle pudra şekeri serpiyorum. Bir süzgecime koydum. Yapan, deneyen herkese afiyet olsun. Çok lezzetli bir tarif. Şu şekilde reçelli pastamız hazır. Şöyle size iç dokusunu da göstermek istedim. Şöyle cevizli ve çok lezzetli. Lütfen kanalıma abone olmayı, beğen butonuna basmayı, zili açmayı unutmayın. Böyle nefis, gördüğünüz üzere yumuşaklığını da test edelim. Nefis bir tarif.